Tartışma götürür bir konu değil. Son derece net bir konu. Bu açıdan baktığımızda da bu karar hukuk dışı ve meşru değil. Açılması halinde de hukuk mahkemelerinin eğer hukuk devleti iddianız varsa bu davaları görevsizlik sebebiyle reddetmeleri gerekir. Ancak biz burada böyle bir durumla karşı karşıya değiliz. Niye? Çünkü yapılmak istenen aslında e, muhalefete siyaset sahnesinde yeni bir dizayn. Bunu açıkça görüyoruz. Pek çok adımı da farklı şekillerde şu ana kadar atıldı zaten. Bir siyasi partinin ilk kongresinde eğer usulsüzlük yapıldığına ilişkin iddialarınız varsa bunu da kesin bir biçimde izleme ve karara bağlama yetkisi yalnızca Yüksek Seçim Kurulu'ndadır. Bu da tartışılmaz. Mevzu bu denli açık, bu denli sarih. Ancak buna rağmen ne oluyor? İstanbul kırk beşinci Asliye Hukuk Mahkemesi C H P'nin İstanbul İl Kongresi'ni, otuz sekizinci olağan kongresini iptal edebiliyor. Bununla da yetinmiyor. Partinin il başkanını ve il yönetimini görevden alıyor. Yerlerine geçici bir kurul atıyor. Yani mahkeme görevli ve yetkili olmadığı bir konuda karar veriyor. Sonra da bu kararın Türkiye kamuoyuna hukuki bir karar olduğunu, bunun demokratik bir karar olduğunu, bunun meşru bir karar olduğunu anlatmaya çalışıyorlar ya da buna inandırmaya çalışıyorlar. Şimdi biz bu nedenle diyoruz ki hangi siyasi partiye yönelik olursa olsun biz bu antidemokratik uygulamaların karşısındayız. Çünkü mesele C H P meselesi değil. Mesele Türkiye'nin demokrasi meselesi. Olayı böyle ele alıyoruz. Bu sebeple de bunun karşısında duruyoruz. Buna karşı mücadele ediyoruz. Bu böyle C H P'yi savunmak ya da savunmamak gibi bir yere sıkıştırılamaz, böyle değerlendirilemez, böyle ele alınamaz. Bu mesele hukuk güvenliği meselesi, bu mesele seçim sistemine sahip çıkma meselesi, bu mesele demokratik siyasete sahip çıkma meselesi. Aksi takdirde yıllardır yaratılmaya çalışılan yapay korkularla toplumda sanki bir güvenlik tehdidi varmış gibi bir algı yaratmaya çalışarak siyasi rekabeti göze alamadığınız için kumpas kurma stratejisiyle yol alınamadığını bugüne kadar gördük. O yüzden bu kumpas kurma stratejisinden ve aklından vazgeçmek gerekiyor. Hele hele böyle bir ortamda. Yani bir yandan barış ve demokratik toplum sürecini konuşuyoruz. Bir yandan meclisteki komisyona gözlerimiz çevrili vaziyette. Oraya dikkat kesilmiş vaziyetteyiz. Niye? Türkiye'nin bu antidemokratik uygulamalardan vazgeçip demokratikleşme yolunda yeni bazı adımlar atması için, yeni bir zemin oluşturması için. Şimdi tüm bu tartışmalar sürerken toplumsallaşmadan bahsediyoruz, şeffaflıktan bahsediyoruz, kamuoyunun desteğinden bahsediyoruz, kamuoyunun taleplerinin komisyona akması için çeşitli dinlemeler, görüşmeler yapıyoruz. E bir yandan da insanlara tekrar şu soruları sordurtuyorsunuz. Ne oluyor?
Eğer siz bir siyasi partinin ilk kongresine kayyum atayabilecek kadar antidemokratik uygulama skalanızı genişletmişseniz, e, demokratikleşme yolundaki adımların tartışılması anlamsız mı diye soruyor insanlar. Bu soruları niye sordurtuyorsunuz? Buralardan kimler nasıl bir fayda sağlanabileceğini düşünüyor? Türkiye'de yıllardır yargı ne yazık ki yalnızca siyasete bir şekilde araç haline getirilmiş vaziyette, yalnızca siyasi bir takım çıkarları korur vaziyette. Şimdi tam da bunu değiştirmeye çalışıyoruz. Yargı işini yapsın. Yapması gerekeni yapsın. Hukukun teminatı olsun. Hukuku savunsun. Adaletin ve hukuk sisteminin güvenliği için iş başında olmalı yargıçlar. Ancak böyle demokratik siyaset alanını iyice daraltmak için ve demokratik siyaset alanının genişlemesini beklediğimiz bir dönemde. Bunları kabul etmediğimizi, kayyumun demokrasiye bir kayyum olduğunu ve bunun bir parti meselesi olmadığını, demokrasi meselesi olduğunu yinelemek isterim. E, bu mesele tabii ki komisyondan bağımsız değerlendirilemez. Niye komisyondan bağımsız değerlendirilemez sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları? Çünkü komisyondan beklenti biraz önce de ifade ettiğim gibi daralmış olan bu siyaset alanına bir nevi bir stent takması, bir yol açması. O kadar daraldı ki artık siyaset alanı, toplumdaki güvensizlik o kadar çok yükseldi ki bunu tersine çevirebilecek tek şey daha fazla demokratikleşme ve özgürlük alanını açmak, hukuku sağlamak. Yani yerle bir olan, kırıntısı kalmamış, yıllardır Türkiye'nin ayaklarına vurulmuş bir pranga, her açıdan, yani sosyal açıdan baktığınızda öyle, siyasal açıdan öyle, ekonomik açıdan öyle. Bütün bunların maliyetlerini burada defalarca konuştuk. Farklı farklı yerlerde defalarca anlattık. Bugün komisyona gelip dinlenenler de anlatıyor. Bu hafta işte kimler gelecek? Sendikalar gelecek, meslek odaları gelecek, iş insanları gelecek. Mutlaka yıllardır süren bu antidemokratik uygulamaların Türkiye'ye ekonomik açıdan maliyetinden de bahsedecekler. Bu fotoğraf ortaya çıkacak komisyondaki dinlemelerle. Yani demokrasi yalnızca toplumu bir alanda ilgilendirmiyor. Her alanda ilgilendiriyor. Bakınız, biz hep şöyle diyoruz. Bu ülkede bir savaş ekonomisi gerçeği var. Bu realiteden bağımsız konuşamayız diyoruz. Bu hamaset değil. Bu slogan değil sevgili arkadaşlar. Bu hanelere doğrudan sirayet eden durumun cümlelere dökülmüş biçimi. Ama böyle yaşıyoruz. Ne yazık ki bu anlamda da güvencesiz yaşıyoruz.
Sadece Kürt sorununun çözümsüzlüğünün ülke ekonomisine maliyeti trilyon dolarlar olmuş vaziyette. Yakın zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan diyor ki iki trilyon dolar bu maliyetle ilgili. Savaş ekonomisi dediğimiz, savaş maliyeti dediğimiz şeyi iki trilyon dolar olarak söylüyor. Ancak bazı çalışmalar bu maliyetin dört trilyon dolar civarında olduğunu ortaya koyuyor. Hadi diyelim ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dediği, söylediği rakamı gerçek kabul edelim ve tek veri olarak kabul edelim. Bu ülkenin milli gelirinin bir nokta üç trilyon olduğu gerçekliğinden hareket ettiğimizde neredeyse bir buçuk katı bir büyüklüğün savaşta yok edildiğini görüyoruz. Yazık. O nedenle artık ülke emekçilerinin gece gündüz emek harcayarak ürettiği artı değerin bir buçuk katını sadece sorunları çözemediğimiz, konuşamadığımız, diyalog yolunu önemsemediğimiz için heba etmeyelim. Kaldı ki bu sadece savaşın ölçülebilir bir ekonomik maliyeti. Şimdi komisyon hangi konularla en çok tartışılıyor son günlerde? İşte dinlemelerle tartışılıyor bir yandan. Öte yandan odak noktası, fokuslanması gereken çalışmalar, bunlar üzerinden değerlendiriliyor. Evet, odak noktası bizim için son derece net, son derece açık. Biz e, Türkiye'nin demokrasi sorunlarının çözülebileceği yolun açılacağı bir e, komisyondan bahsediyoruz. İlgili tüm kesimler de komisyona böyle bir sorumluluk ve ciddiyetle yaklaşmalı diyoruz en başından beri. Hatta DEM Parti olarak kurulan komisyonu ne kadar çok önemsediğimizi defalarca altını çizerek anlatmak durumunda kaldık. Hem Kürt sorununun barışçı çözümündeki önemine hem de demokratikleşmenin yolunda çok değerli çalışmalar yapabileceğine inandığımızı söyledik. Kuşkusuz komisyonun çalışmalarının hedefine ulaşabilmesi için bazı gereklilikler de var. Yani o gereklilikler nasıl bugün farklı toplumsal kesimler tarafından, hak savunucuları tarafından, hukuk örgütleri tarafından dile getiriliyorsa, nasıl bugün bu paradoksal durumdan çıkmamız gerektiği ifade ediliyorsa, nedir işte o paradoksal durum? Az önce C H P ile ilgili anlattıklarım. Bir yandan bölgede süren kayyum gerçekliği, yani belediyelerde de kayyumlar var, <laughs> yalnızca siyasi partilerde yok. Şimdi bunlarla ilgili e, beklentiler işte o gerekliliklerden bazıları. E, böylesi tarihi öneme sahip bir komisyonun sorunun çözümüne dair üstelik e, esas muhatapla görüşüp görüşmemesi, önerilerini alıp almaması, bunun için nasıl bir formülasyon bulup bulamayacağı. Bir de bir yandan bu tartışılıyor.
Şimdi gereklilikler diyoruz. Evet, Türkiye'de belki dünya çatışma çözümü örneklerine tıpatıp benzeyen bir örnekle karşı karşıya değiliz. Ancak şunu da söyleyemeyiz. Türkiye kendi modelini yaratmaya çalışıyor. Fakat emsalsiz bir örnek, hiçbir benzeri yok diyemeyiz dünyaya baktığımızda. Ve benzer noktaları olduğunu gördüğümüz çatışma çözümleri de var. Şimdi esas muhatapla görüşmeyeceksiniz. Fikirlerini, görüşlerini, önerilerini almayacaksınız. Asıl söze alan açmaya çalışan, bir arada yaşamın teminatlarını oluşturmaya çalışan, liderlik gücü tartışmasız olan Öcalan'la görüşmeyeceksiniz ya da görüşülmeli mi görüşülmemeli mi? Bu ülke açısından ne getirir ne götürür gibi bir tartışmaya boğacaksınız komisyonu. İşte o zaman evet, odak noktanızdan uzaklaşmış olursunuz. Fokuslanmanız gereken yere dönüp bakmamış olursunuz. Bunu yapmamak gerekiyor. Dün bunu Merkez Yürütme Kurulumuzda bir daha değerlendirdik. Bugüne kadar komisyonun dinlemelerini, gelinen aşamaları komisyon açısından, bundan sonra muhtemel yapabileceği konuları ve o başlıkları ve içi, içeriklerini konuştuk elbette. Bir kez daha şunun altını çizmenin önemli olduğunu düşünüyoruz. İçinden geçtiğimiz süreçte komisyonu oluşturan zemine ne yazık ki eski kodlarla yaklaşılıyor sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları. Geleneksel alışkanlıklarla yaklaşılıyor. Yeni eski alışkanlıklarla inşa edilemez. Ezberlerin dışına çıkmak gerekiyor. Ezberlerin dışına nasıl çıkabilirsiniz? Yeni bir şey yaparak çıkabilirsiniz. Bir dönüm noktası yaratarak çıkabilirsiniz. Tarihte önemli bir iz oluşturabilecek bir girişimde bulunarak çıkabilirsiniz. Oysa hala tercih edilen ne? Tabular. Bu tabu yaratma ya da var olan eski kodlar üzerinden tabuları koruma, bu iki anlayıştan vazgeçmek gerekiyor. Ne yeni tabuya ihtiyacımız var Türkiye'de, ne de var olanları korumaya ihtiyacımız var. Aksine onlar kaybettirdi bugüne kadar ülkeye. Burada işte esas paradoksal durum ortaya çıkıyor bir, yan, bir yanıyla da. Büyük acılarla, binlerce canla varıldı bu noktaya. Artık yetmez mi? Bunun değerini anlamak için, içinden geçtiğimiz sürecin, bunu kalıcı hale getirmek için kim, neyi, neden bekliyor? Niye bu komisyonun hala bir yol haritası yok? Niye bu komisyonun yol haritasına ilişkin kamuoyu yeteri kadar bilgiye sahip değil?
Şimdi gidilsin mi gidilmesin mi meselesine tekrar dönersek, mesela DEM Parti İmralı heyeti de aktardı bunu. Bizzat Sayın Öcalan diyor ki komisyona anlatacağım, aktaracağım önemli şeyler var. Ve bunu aracılar vasıtasıyla yapmak istemediğini söylüyor. Doğrudan bunu komisyona aktarmak istiyor. Biz buradan tekrar DEM Parti olarak sesleniyoruz. Özellikle siyasi karar vericilere ve bugün komisyona başkanlık yapan Meclis Başkanı Sayın Kurtulmuş'a daha fazla geciktirmeden komisyon bir şekilde Sayın Öcalan'la görüşmenin formülünü bulmak zorunda. Bu bir gereklilik, olması gereken. Yani doğal akışında ilerlesin istiyorsanız siz çözüm arayışı, barış arayışı, bu konuda onlarca yıldır çalışması olan, bu zemini oluşturmaya çalışan, bunu siyasi bir zemine taşıyarak hukuki bir zeminde çözmek için tutarlı bir şekilde mücadele eden bir lidere yol açmanız gerekir. Şimdi hal böyle, Sayın Öcalan bir ada mesafesinde ama burada tartışmalar farklı şekilde sürüyor. Bunu doğru bulmuyoruz ve mutlaka Sayın Öcalan'la görüşmeler yapılması gerektiğini e, yineliyoruz. Niye Sayın Öcalan'la görüşülmeli sorusunda geride bıraktığımız yıllara, acı tecrübelere baktığımızda yalnızca abesle iştigal değil, eşyanın tabiatına, çatışma çözümlerinin akışına da aykırı buluyoruz. Şunu da hatırlatmam gerekir, bir yıl olacak neredeyse Sayın Bahçeli'nin gelsin mecliste konuşsun, umut hakkı tanınsın dediği zamanda bu zamana neredeyse bir yıl geçmek üzere. Açıkçası o sözler hepimizi heyecanlandırdı. Niye heyecanlandırdı? Çözüm için heyecanlandırdı. Kalıcı barış için heyecanlandırdı. Demokratikleşme için heyecanlandırdı. Bir arada yaşam umudu için heyecanlandırdı. Bu heyecan kursağımızda kalmamalı. Bu sözün ötesine geçen ne oldu? Sayın Öcalan'la ilgili ne oldu bu sözün ötesine geçen? Oysa kendisi bir çağrı yaptı yirmi yedi Şubat'ta ve çok önemli bir gelişmenin zeminini oluşturdu bu çağrıyla. Sonra dokuz Temmuz'da ikinci video mesajıyla da on bir Temmuz'da Süleymaniye'de silahların yakılarak imha edildiğini gördük. Yine Sayın Bahçeli diyor ki, yakın zamanda tekrar ifade etmiş bunu.
O gün orada silahlarını yakıp imha edenlerin dönebilmelerini isterdim. Nasıl dönecekler? Bu soruyu tekraren soruyoruz. Nasıl dönecekler? Barış ve Demokratik Toplum Grubu hayata, siyasete, demokratik siyaset alanına nasıl dahil olacak? Sayın Bahçeli, Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Kurtulmuş, iktidarından muhalefetine herkes bu sorunun yanıtına ilişkin sorumluluk hissetmeli ve buna ilişkin de çalışmalar yapmalı. Bir yıl geçti, geldiğimiz aşamada konuştuğumuz konu bu olmamalıydı. Sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları, tüm bunlar olurken bir de bir Eylül'ü geride bıraktık. Türkiye'de bir Eylül Dünya Barış Günü özellikle son yıllara baktığımızda en güçlü katılımın, en coşkulu katılımın sağlandığı yıllardan biriydi doğrusu. bir Eylül günü on binlerce insan alanlardaydı. Urfa'dan İstanbul'a, Mardin'den Diyarbakır'a, İzmir'den Mersin'e, Van'dan Şırnak'a, Dersim'e kadar pek çok yerde, belki bir çırpıda sayamayacağımız kadar çok il ve ilçede insanlar alanlardaydı. Bu bir tesadüf değil. Niye bu kadar çok insan bu yıl özellikle bir Eylül Dünya Barış Günü'ne bütün bu karamsarlığa rağmen, bütün güvensizlik telkin eden bu gelişmelere rağmen ne yazık ki alanlardaydılar. Çünkü savaşa hayır diyorlar, katliama hayır diyorlar, yok sayılmaya hayır diyorlar, inkara hayır diyorlar. İşte bu yüzden alanlarda barışın nasıl hayati bir ihtiyaç olduğunu hep bir ağızdan barış hemen şimdi diye haykırarak gösterdiler. Bu sese kulak vermek gerekiyor. Bu sesi duymak gerekiyor. Savaşın her veçesi deneyimlendi Türkiye'de. Buna rağmen barış için bu kadar güçlü bir toplumsal iradenin olmasının kıymetinin bilinmesi gerekiyor. Ee, çünkü biliyoruz ki çatışmasızlık hali çok değerli, çok kıymetli. Bunu çok iyi biliyoruz. Ama savaş yalnızca silahların sustuğu zamanlarda ortaya çıkan bir şey üzerinden değerlendirilemez. Silahların susma halinin kalıcı bir şekilde korunması gerekiyor. İşte o zaman gerçek bir barış halinden bahsedebiliriz. Şu anda hala barış için emekliyor Türkiye. Emeklemesin, artık bu aşamayı geçmiş olmalı, geride bırakmış olmalı.
Daha olgun adımlarla bugün konuşuyor olmalıyız. Hukuka dayanan güven, güvenceyle olabilir ve bu ancak hukukla gerçekleştirilebilir. Biz bu nedenle bir Eylül'de hissedilen coşku, barış için harekete geçmeye hazır on binlerin olduğunun göstergesini de ayrıca önemsiyoruz. Pek çok başka konu da gündemimizdeydi, takdir edersiniz ki biz bir yandan da e, Orta Doğu'daki gelişmelerle bağlantılı bir şekilde değerlendiriyoruz barış ve demokratik toplum sürecini. E, bu konudaki mesajımızı da yinelemek istiyorum. E, sık sık Y P G, P Y D ve S D G ile ilgili açıklamalar görüyoruz. Buna dair mesajlar görüyoruz. E, buna dair tartışmalar görüyoruz. Kürtlerin kazanımlarının bir tehdit olarak algılatılmaya çalışıldığını görüyoruz. E, artık bundan da vazgeçilmesi gerektiğini söylüyoruz. Bunu da yineleyelim. Bu dil gerginlik üretiyor. Bu dil tedirginlik yaratıyor. Bu dil güvensizliği pekiştiriyor, güveni değil. Bu dil dostluğun dili değil, bu dil çözüm arayışının dili değil, bu dil yeni bir kardeşliğin tarifleneceği dönemin dili değil. Bu dil artık unutulması gereken bir dil. Bu dilden vazgeçilmeli. E, Kürtler nerede yaşıyor olurlarsa olsunlar Türkiye için bir tehdit değil. Ancak ve ancak Türkiye'nin birliği için bir e, fırsat olarak görülmeli varlıkları ve kazanımları. Her nerede olursa olsun, hele hele sınır bölgesinde komşunuz Kürtlerle başka türlü dostluklar geliştirmelisiniz. Türkiye'nin Suriye'de Kürtlerle iyi ilişkiler kurması, onların haklarını güvenceye alacak adımlar atması kendi güvenliğini de daha sağlam hale getirir. Kendi güvenliği içinde bir fırsata dönüşür. Bunu da e, tekrar altını çizerek ifade etmek isterim. Yani Türkiye'yi yönetenler Kuzeydoğu Suriye yönetimiyle görüşmeliler. Türkiye'yi yönetenler Salih Müslim'in çözüm için gerekirse Türkiye'ye koşa koşa giderim e, mesajını doğru değerlendirmeli ve doğru okumalılar. Örneğin e, Sayın Hakan Fidan e, bu tür açıklamalar yapacağına niye Sayın İlham Ahmet ile görüşmez? E, beklentimiz bu yönlü. Ya da e, A K P sözcüsü Sayın Ömer Çelik ademi merkeziyetçiliği bambaşka bir şekilde anlatacağına, ki ademi merkeziyetçilik katı merkeziyetçiliğe elbette tercih edilecek bir yöntemdir ve asla kendisinin tarif ettiği gibi bir şey olmadığını e, sanıyoruz kendisi de biliyor. Buna rağmen ademi merkeziyetçilik önerisini bir bağımsızlık talebi gibi yorumlamak ya da böyle değerlendirmek olsa olsa kamuoyunu yanıltmak olur. Yıllardır bu konuda yanıltıcı sözler söylendi. Türkiye halklarına adeta korkular üretmek için manipülasyonlar yapıldı.
Olmayan şeyler varmış gibi gösterildi. Bundan vazgeçmek gerekiyor. Yine Sayın Öcalan'la ilgili durum değerlendirildiğinde de böyle yaklaşıldı. Oysa sözüne alan açılır. Sözü doğrudan duyulur, görünür hale gelirse yıllardır söylenen bu yalanların gerçek olmadığını kamuoyu doğrudan görür. Ve bizim hakikati ortaya koyduğumuz için de yıllardır nasıl soluksuz bir mücadele içinde olduğumuzu bölen değil, parçalayan değil, birleştiren ve güçlendiren bir çaba içerisinde olduğumuzda görülür. Ee, İmralı'ya ziyaretlerle ilgili daha önce de bir açıklama yapmıştık, burada hatırlayacaksınız. DEM Parti heyetinin İmralı'da e, Sayın Öcalan'ı ziyaret için hazırlıklar yaptığını, doğrudan kendisiyle görüşmeler yapmak istediğini ifade etmiştik. Önümüzdeki hafta eş genel başkanlarımızdan oluşan bir heyet, DEM Parti heyeti, yani Merkez Yürütme Kurulu üyelerinden eş genel başkanlarımız başkanlığında oluşacak bir heyet İmralı Adası'nda Sayın Öcalan'ı ziyaret edecek. Bir yandan da bunun planlamasını yapmaktayız. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları, mutlaka kazanacağız, elbette başaracağız. Çok badireler atlattık ama ortak mücadele geleneğimizle sonuçta bugünlere vardık ve daha da ötesine varacağımıza inanıyoruz. Bu konudaki mücadele azmimiz ve kararlılığımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Bilerek yaratılmaya çalışılan algılara aldanmayın, inanmayın, kanmayın. İlkesel tutumumuz e, dün olduğu gibi bugün de son derece açık, demokrasiden yana, eşitlikten yana, özgürlükten yana ve bunu ayrımsız bir şekilde yapıyoruz. Eğer sizin sorularınız yoksa arkadaşlar ben ayrılmak istiyorum. Çok var mı? Peki.
Bir soru sadece.
Buyurun. Buyurun.
Ee, siz de bahsettiniz aslında Bahçeli'nin açıklamalarından. Bir de Bahçeli'nin başka bir açıklaması daha olmuştu.
Evet.
Öcalan örgütün Suriye ve Avrupa yapılanmasına da çağrı yapmalı silah bırakma konusunda ve bir yandan da Suriye'ye yönelik Şam ve Ankara merkezli operasyon yapılabileceğinin sinyalini vermişti.
Hı hı.
S D G'nin e, bu çağrıya uymaması ve Suriye'deki yönetime eklemlenmemesi durumunda bu tarz bir açıklaması oldu.
Hı hı. Hı hı.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, ya operasyon ihtimallerini konuşmak dahi istemiyoruz. Hele Suriye'ye yönelik Kürtlerin kazanımlarını hedef almaya yönelik askeri operasyon seçeneği böyle bir zamanda bir yandan barış ve demokratik toplum süreciyle ilgili tartışmalar yürütürken gerçekten akıl dışı bir yaklaşım olur. Bu seçenek dillendirilmemeli dahi. Hiçbir masada bu seçenek yer almamalı. Masada kuruluysa masada olması gereken seçenek Dostluk seçeneği olmalı, çözüm seçeneği olmalı, operasyon seçeneği olmamalı. Öncelikle bunu söyleyelim. İkincisi, Sayın Bahçeli, Sayın Öcalan'a dönük bir çağrıda bulunması gerektiğini ifade ediyor dediniz. Duymayanlar için soruyu şimdi burada tekrar edeyim. Şimdi açılsın Sayın Öcalan'ın yolu, koşulları, duyalım Sayın Öcalan'ı. Kime ne söylüyor? Daha önce yine bu kürsüde ifade ettik. Sayın Öcalan'ın Sayın Mazlum Abdi ile, Sayın Mesut Barzani ile, yine farklı siyasi liderlerle, kanaat önderleriyle, hak savunucularıyla, gazetecilerle, akademisyenlerle görüşmek istediğini ve onların da görüşme taleplerini ifade ettik. Bakın dün France yirmi dört'e Sayın Mesut Barzani bir söyleşi vermiş ve söyleşisinde diyor ki, evet ben de Sayın Öcalan'ı ziyaret etmek isterim. Ancak hapishane koşullarında değil diyor. Şimdi biz burada ifade ettiğimizde hamaset yaptığımızı sananlar buyursunlar, baksınlar. Bize bu talepler ulaşıyor. İnsanlar Sayın Öcalan'la doğrudan temas kurmak istiyorlar. Bu son derece olağan bir şey. Bunu olağanlaştırmak yerine bu sanki olağan dışı bir şeymiş, bir tabuymuş gibi davranmak doğru değil. O yüzden açılsın yolu, duyalım. Sayın Bahçeli'nin çağrısına Sayın Öcalan nasıl yanıt veriyor? Ne diyor? Suriye ile ilgili değerlendirmeleri nedir? Çünkü yine burada e, izleyemeyenler, takip edemeyenler için bir hatırlatma yapmak isterim. DEM Parti İmralı Heyeti üyemiz e, Sayın Pervin Buldan yakın zamanda verdiği bir söyleşide mesela Suriye meselesini DEM Parti İmralı heyetiyle değerlendirmediğini ifade etti. Ama kamuoyunun bu yönlü bir merakı var. En başından beri en çok soru aldığımız konu bu. Bu konuya dair Sayın Öcalan'ın ne düşündüğünü, nasıl değerlendirmeler yaptığını, Orta Doğu projeksiyonunda demokratik entegrasyon, bir arada yaşam, halkların kendi özgürlük, özgünlüklerini koruyarak özgür bir şekilde eşit bir kardeşlik hukukuyla nasıl bir bir arada yaşam projesi teklif ettiğini, önerdiğini duyalım kendisinden doğrudan. Öcalan yalnızca söz gelmişken yinelemek istiyorum. P K K'nin lideri değil, milyonlarca insanın lideri olarak kabul ettiği bir isim. Şimdi yalnızca silahsızlanmayla ilgili Öcalan'a bir söz alanı açmak, bu gerçeği, bu hakikati tanımamak, görmemek ve bunda da ısrarlı bir tutum sergilemektir. Bundan hakikaten vazgeçmek çok faydalı olur. Tekrar teşekkürler. Başka sorunuz yoksa arkadaşlar sağ olun geldiğiniz için. Hoşça kalın.
Ayşegül Hanım, gün ayrıca belirlenir değil mi? Bildiniz.